Kablosuz elektrik, dünya çapında enerji aktarımı. Tesla'nın en büyük hayallerinden biri, dünyadaki tüm insanlara bedava elektrik ulaştırmaktı. Bu amaçla Long Island'da dev bir kule inşa etti. Wardenclyffe Kulesi. Tesla'ya göre bu kule, dünyanın iyonosferini kullanarak elektrik enerjisini kilometrelerce uzaktaki alıcılara aktarabilecekti. Yani evler, fabrikalar, hatta gemiler hiçbir kablo olmadan enerji alacaktı. Peki neden tamamlanamadı? Çünkü projeyi finanse eden JP Morgan bir gün Tesla'ya şunu söyledi: "Elektriği ücretsiz dağıtacaksan ben bundan nasıl kâr edeceğim?" Bu sözlerle finansman kesildi. Kule yarım kaldı. Ve Tesla, insanlık tarihindeki en büyük enerji devrimini gerçekleştirme fırsatını kaybetti. Bugün birçok bilim insanı Tesla'nın sisteminin teorik olarak mümkün olduğunu söylüyor. Yani belki de dünya çoktan kablosuz enerji çağında olabilirdi.